Dünyanın en iyi şehir kurma oyununu bulmaya çalışıyorum serisine hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Manor Lords. Bu serinin ilk videosu olmasına rağmen bayağı güçlü bir adayla geldim karşınıza. Manor Lords geçen sene çıkmış olmasına rağmen gerçekten çok başarılı bir çıkış yaptı. Milyon satışı geçti diye hatırlıyorum. Hatta daha da devam ediyor satışları ve hala daha erken erişimde olan bir oyun. Ama geliştirmeye de devam ediyorlar. Yaklaşık bir 40-45 dakika beraber oynayacağız. Bakalım neler olacak bu oyunda. İsmimiz tabii ki de Akman. Portremizi bu adam seçiyorum. Farklı portreler gelmiş mi diye bakıyorum ama biz devam edelim bu portreden. İlk oynadığımda bunu ayarlamıştım ve armamızı düzenleyebiliyorduk istediğimiz gibi. Evet, şu şekilde armamız anahtar şeklinde, yani bu dünyanın kapılarını açacak anahtar biziz. Mesajını veriyoruz. Evet, senaryo taslakları var. Toprakların refaha ulaştır, barışı yeniden sağla ve diken üstünde şeklinde. Biz toprakların refaha ulaştır senaryosunu oynayacağız bugün ve devam ediyoruz. Evet, ilk yerleşim yerimiz bu şekilde. Yanında balık sürüsü var. Zengin rezerv olarak böyle bir haritaya hiç denk gelmemiştim daha önce. Bakalım neler var, düşmanımız nedir, ne değildir. Yine bir balık sürüsü. Sanırım bu yeni eklenmiş. Balık sürüsü rezervi yoktu daha önce. Yani ben öyle hatırlamıyorum. Kil rezerv vardı bunlar. Haritanın tam köşesinde Hagensteig değil artık. Bu bölgeyi biz birazdan adını değiştirelim, dur. Evet, adını değiştirelim. Adını biraz cringe olacak şekilde Akdiyar olarak ayarladık. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte deneyimleyeceğiz. Zamanı bir durduralım. Halkımızın içine girelim. İşte oyundaki en sevdiğim şey şu ya. Kesinlikle bu. Ziyaret modu. Evet arkadaşlar, köylülerimi buldum. İşte buraya konuşlanacağız. Kaç kişiyiz toplamda? Yani 10 kişi ya var ya yokuz. Ama gençler sakin. İşte bu öküz sayesinde tüm medeniyetimizi kuracağız. Bu öküze iyi bakın. Nasılsın? İyi misin? Geminin suyunu veriyorlar mı? Tamam. Tamam, çok güzel. Benim çadırım nerede? Şurası sanırım değil mi? Neyse. Bir kendimize bir yer yapacağız zaten ileride. Ben şu su rezervinin oraya, balık rezervinin olduğu yere gitmek istiyorum. Bir bakacağım nasılmış orası ya. Aa, obruk gibi bayağı güzel. Ufak bir gölet. Yalnız su kenarında olmamız şahane oldu ya. Çok tatlı durmuyor mu ya? Şuna bakın. Gerçekten çok tatlı duruyor. Baksana şuraya. Yemin ederim şurada yaşarım ya. Bir gün falan yaşarım ama bir kamp yapmaya gidersin yani şuraya, değil mi? Şuraya atacaksın mangalını, yine mangal. Tabii ki de. Tamam işte. Bitti gitti. Hayat bu ya. Evet. Artık işe koyulma vaktimiz geldi. Şimdi oyunu durduralım. Biz neler yapacağız? Yaşam alanı yok diyor. Önce yollar çekmemiz gerekiyor. Önce yollar çekmemiz gerekiyor. Peki nereye çekeceğiz yolumuzu? Şurada kil rezervinden de kaynaklı bir zenginliğimiz var. Orası sınır zaten. Biz dediğim gibi şuradan çekeceğiz yolu. Şu ormanı da kaybetmek istemiyorum aslında ama artık yapacak bir şey yok. Yap bakayım buraya. Biraz düzgün olmayan bir yol yaptım ama yani simetri hastalığı yok bende zaten. Şu şekilde bir yolumuz var artık. Ormanın içinden bizim köyümüze kadar gelen ana yolu bağlıyor şu yol. Peki bu ana yol bağlandı. Biz şimdi birkaç filtreleme yapmamız gerekecek burada. Evet, yiyeceği yakacağı ve başlığın üstünde bir çatıya ihtiyaçları var. Erzaklar, yiyecekler. Tamam, bunları biliyorum ben. Kiler yok, genel depo yok ve tabii ki de ev yok. Evinizi, her şeyinizi yapacağım. Sadece şu an şeyi bulmam gerekiyor.
Hah, inşaatta. Yeraltı suyu. Bak yeraltı suyunu şurada görebiliyoruz değil mi? Şu kısımlarda kuyu yapacağız. Kuyu açacağız. Büyük ihtimal kuyu açacağım yer şurası olacak. Buralardan kuyu açıp evlere dağıtacağız. Peki gernik verimliliği. Gernik ne ya? Zaten yokmuş. Peki endişelenmemiz gereken bir şey değil. Verimli olmayan şeyleri, yani yapamadığımız şeyleri de biz dışarıdan tahsis edeceğiz ticaretle. Evet, keten verimliliğine bakıyorum. Şuradan çıkıp durma. Ha. Keten de yok. Ticaret yapacağız. Arpa yok. Çavdar neredeyse yok. Bunlar geliştirme aşamasında yangın tehlikesi. City Skylines'taki gibi bir durum var herhalde. Koku da aynı şekilde. Bir tek çavdar yapabiliyoruz. Bu demek oluyor ki biz ticaretimizi balıktan ve kilden yapacağız ve askeriye yöneleceğiz ama taş rezervi de yok. Biz neye yöneleceğiz? Yemiş var mı yemiş? Yemiş toplamam gerekiyor çünkü. Ha, yemiş yoksa balık sürüsü. Yani balık tutmamız gerekiyor. Balık. Tamam, şimdi insanlara yol yapmaya geldi sıra. İnsanlarımız çadırlarda kalıyor. Buna müsaade edemem ben. Önce bir yolunuzu genişleteyim de ben sizin. Şu şekilde. Şu tarafa doğru gideceğim. Şuraya evleri yerleştireceğim. Nereden ayıracağım derseniz otomatik save aldı. Güzel. Şurayı evlere ayırayım diyorum. Çünkü sıfır verim. Yani evler göle baksın bari, bir manzarası olsun. Pazar yerinde şuraya kurarım. Öyle düşündüm şimdilik. Bakalım. İlk evlerimiz hayırlı olsun. Nasıl bir şey yerleştireceğiz? Bu arada şey de lazım bize. Onun da farkındayım. İki tane ev çıkıyor şu şekilde. Yap bakalım. Asıl benim tomruk kampı yapmam gerekiyor. Sonra da oduncu kulübesi yapacağım ki yakacak odun lazım bize ileride. Şimdi değil. Tomruk kampını her tarafımız zaten gördüğünüz gibi ormanlık alan. Ormanlık alanı değerlendirelim diyorum ben. Biraz uzağa yapacağım. Çok da uzağa gitmeden bir dakika. Tamam, kampımızı buraya yapalım. Tomruk kampımızı şuraya. Evet. Şeyi merak ediyorum. Bu oyunda öncelik verebiliyor muyduk yaptığımız şeylere? Aynen, inşaat önceliği veriyoruz. En yükseği bunu yap. Devam edelim. Bakın işte bu öküz her şeyin başlangıcı. Evlerimiz yapılmaya başlandı bile. Önce inşaat, sonra beslenme. Çünkü beslenmede şu an sıkıntımız yok diye biliyorum. 3 ay devam edecek. Bir erzağımız var. Bir tane ahırımız öküz var. Bir tane öküzümüz var. Ya şu yapım aşaması çok hoşuma gidiyor benim bu oyunda. En sevdiğim şey olabilir ya. Yani büyük bir artı bence. Şurayı izlemek çok zevkli ya. Baksana. Bitti işte. Hadi bakalım. Aralarında konuşuyorlar. <clears throat> Şimdi bize su lazım. Ben dedim ki suyu şuraya atayım. Çünkü su kaynağı buradaydı. Hem geçiş yollarında su kaynağı olur. İnsanlar gelip geçerken evlerine kuyudan su alır giderler. Ana yoldan bağlantısı da olur dedim. Bakalım. Hadi gelin onu yapalım. Aile yok. Ha, tamam. Aile yapacağız. Sakin. Şimdi tomruk kampını yaptık. Buraya şimdilik 3 kişiyi yerleştireceğim. 3 kişi burada bize odun çıkarsın. Bir kişi bize su yapacak birazdan. Hatta şimdi yapalım onu. Bakalım hangisi? Şu. Kuyu. İçme suyu. Aynen öyle. Ben nasıl bir şey yapacağım? Biraz daha ileriyi mi yapayım? Biraz daha ileri. Çünkü buraya ev belki yaparım. Önceliğimizi yüksek yapalım burada. Evler oluyor zaten. Evlerde sıkıntı yok. Şu an 3 tane atanmamış aile var. Burada aile mantığı işliyor. Kişi sayısı değil de kişi sayı tabii ki de önemli. 10 tane nüfusumuz var. Ama mesela oduncu atadığında bütün çocuğu, karısı, herkes orada çalışıyor. Bence çok tatlı bir sistem olmuş. Babadan oğula bu şekilde meslek de geçiyor aynı zamanda, öğreniyor.
Bakın sese. Odun indiriyorlar. Çok tatlı ya. İndir kardeşim. Dur bekle, geliyorum. Aman aman çekiliyor bak. Çekil çekil çekil. Vay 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 vay. Bunlar oğulları mı acaba? Siz kimsiniz? Neyse gençler bunlar daha. Çalışırlar. Hadi bakalım. Evlerimiz tamamlanıyor. Şimdi kuyu da inşa ediliyor. Eksik ne var? Ona bakmam gerekecek. Şimdi hanlara falan girmeyeceğiz daha. Dediğim gibi verimlilik çok düşük tarımda. O yüzden balık vekili rezervini yapmayı düşünüyorum da. Maden ocağı hemen yapmam lazım. Çıkarmam lazım. Bunu değerlendirmek lazım. Bir özel anlaşma falan yapmazsak diğer devletlerle herhalde bor madenlerimizi çıkarabiliriz değil mi? 2 tane kereste, inşaat mali, hızarhane. Hızarhanede de kalasa dönüştürüyor. Kalasta farklı şeyler yapmamıza olanak sağlıyordu. Öyle hatırlıyorum. Yaban hayatı var mı burada? Yaban hayatı şurada var. Dediğim gibi şu an 2 tane odak kaynağım var. Kil rezervini ve balık sürüsünü almak istiyorum. Biraz ilerlemek de lazım. Taş rezervine ulaşmam lazım. Neden? Askeri açıdan sıkıntı yaşamamak için. Evsizlik var. Peki şimdi çok iyi, çok iyi. 20 taş, 10 alet, 1 kereste. 4 kerestemiz oldu. Şuraya hemen balıkçılık yapsak mı? 2 tane kereste. 3 tane kerestem var zaten benim. Niye yapamıyorum? Yapabiliyor olmam gerekiyor. Neden kırmızı gösteriyor? Bir bug falan mı oldu acaba? Şimdi bu erzaklar açıkta. Depo yapmam gerekiyor. Onun da farkındayım. Tahıl ambarı, ambar. Ambar yapmam da gerekiyor. Ambarı şuraya kursak. Heh, balıkçı kulübesi yapabiliyorum. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten şu an çok iyi. Şu şekilde mi yapacağım? Koysun bir yapsın bakalım. Yüksek yapın şunu. Çok yüksek. Çünkü bir aileyi de buraya atamam gerekiyor. Şimdi bunlar sıcak yuvalarında otururken bunların çadırda oturması olmaz. Sıra sıra evde yapmamız gerekecek. Hemen onu da halledelim. Yan yana olması istiyorum. Çünkü bir dakika. Şuradan başlayayım. Şu şekilde vereyim. Al işte 2 tane ev. Yeterli mal yok. Nasıl yok? Var lan yeterli mal. 4 tane kereste. 6 tane kerestem var hatta şu an. Ha, şu anda gösterilen mal fazlası. Bak bunu görmemiştim. Sahip olduğu stok eksiği ayrılan mal sayısını gösterir. Ha, biz şu an tamam 2 tane var. Eyvallah, onu desem bana. Çünkü buna da ayırdık ya. Hem buna ayırdım hem bu ambara ayırdık. Doğru hatırladım şimdi. Tamam, ev biraz kalsın arkadaşlar. Evi yapacağız birazdan. O hafif bir esinti var. Yalnız burayı açtıkça şuranın kelliği ortaya çıkıyor. Rezervi yapmamız gerekiyor birazdan. Yani oraya bir yol çekmem lazım değil mi ilk başta? Şuradan bir yol çekelim. Direkt. Aynen şu şekilde. Kil rezervine de erişimimiz var. Aynı şekilde balık rezervine de, ama balık çok fazla bir yok gibi duruyor. İnşallah bitmez bu. Yani büyüyor zaten. Evet, 6 kerestemiz oldu. Artık depolanan olarak 6 kerestem var. Ben o yüzden evime yapıştırıyorum ya. Aynen bu şekilde. Yapın bakalım. Hadi bakalım. İnsanlarımı refah kavuşturuyorum ki onlar bana çalışsın ve para getirsinler. Balıkçı kulübemiz de yapılıyor. Hatta oraya bir inelim. Ufak bir iniş yaptım. İşte şanslı kişiler. Balık tutacak ailemiz bu. Daha insan ne ister ya? Şu suya girebiliyor muyum? Bak beni peygamber ilan ederlerdi herhalde. Şu suda <laughs> yürüyorum. İşe bak ya. Havada yürüyor. Şahitleri var. Şuna baksana. Ha, indi. İlk evlerimiz bunlar.
İkinci şanslı aileler buraya yerleşecek. Bunlar dip dibe komşu olacaklar. Birbirlerinin külüne muhtaç olacak insanlar bunlar. Şimdi ne sıkıntımız var onu analiz edelim. Bizim 2 aylık yiyeceğimiz kaldı. Onu da şu balıkçı kulübesinden inşa edeceğiz. Memnuniyet sıkıntılı %45, evsizlik var ya. Doğru diyor. Evsizlik olursa büyüyemeyiz. O da çok sıkıntı. O yüzden en yüksek bunlara ver. Çünkü öncelik bunların bitmesi gerekiyor. Hızlandıralım biraz. Çok iyi. Evlerimiz bitti. Yalnız bunlar daha iyi oldu ha. Çok güzel ev oldu. Dip dibe yapmama rağmen geçiş noktaları verdiler birbirlerine. O da çok güzel oldu. Hemen evleri devam ettireceğiz ama ondan önce şuradan yol veremiyorum değil mi? Bu kötü oldu. Peki şuradan ayıralım. Şu şekilde. Aynı şekilde şurayı da ayırmak istiyorum. Bir ev daha yapalım şuraya. Yani şehir planlaması yapıyoruz ufaktan. Çok ufaktan ama çok üstüne gitmeden. Bu arada inşaatçı balıkçı kulübümüz tamamlandı. Buraya hemen bir kişi atayalım. Çünkü depoya da... Nerede depo? Ha, depo bura. Tamam, depo tamamlandıktan sonra da oraya yeni aile atacağız. Depo işlerini halletmeleri gerekiyor çünkü. Evet, yerleşim seviyemiz arttı. Memnuniyet %50'nin üstünde olduğu için bir sonraki yerleşim seviyesi olan Küçük Köy ünvanını aldık. Çok güzel, bu da bize bir level atlattı. Geliştirme puanı. Şimdilik bunu harcamayı düşünmüyorum. Çünkü yani ticarete mi gideceğim, savaşa mı kullanacağım ona bakacağım. Büyük ihtimal ticarete gidecek gibiyiz. Bu arada kill rezervini de açmayı unutmadım. Ona da bakacağım birazdan. Bu ola dursun artık. Buna da biraz öncelik verin. Evlerimiz hazır olana kadar. Biz de kill rezervinin oraya bir bakalım. Çünkü 14 tane mal fazlası 14 tane kerestem var. Biz ne yapmadık? Evet, kill rezervi yapmadık. Yeterli mal yok. Ha, evet, kalas yapmamız gerekiyor bunun için. Hemen kalası da oluşturalım. Dediğim gibi size anlatmıştım ya, hizarhane yapmamız gerekiyor. Hizarhaneyi de hemen şuraya mı yapayım? Aynen buraya yapabilirim. Buraya da yüksek öncelik verelim. Su kuyumuz yetiyor mu bize? %100 gayet iyi. Çok iyi. Şimdilik su kuyumuz da yetiyor. Aynı zamanda zengin rezerv olan balığımızı da hamsimizi de çıkarıyoruz. Muhteşem, muhteşem. Gerçekten muhteşemiz şu an. Buradaki ev neden yavaş gidiyor? Onu bilemiyorum. Ama depo yapmazsak bu erzaklarımız ıslanır. Çürüme yerine gider. Çürümesi çok yüksek. Hadi bunlarda sıkıntı yok ama ekmeğimiz sıkıntıya girer. O yüzden bir an önce depoyu ben şu şekilde yükselteyim ya. Evet, inşaatımız tamamlandı, ambarımız. Ambara bir kişi vermem gerekiyor. Aha, pazar alanı yapmam gerekiyor ki insanlar alışveriş yapabilsin. Mesela ekmek alsınlar, yakacak odun alsınlar. İnşaat için atanmamış aile gerekiyor hızarhaneye. Evet ya. O zaman ambarı ne yapacağız?
Birilerini azaltmamız gerekecek. O da odundan da oduncular çok fazla. Hatta şimdilik 2 tane kalsınlar. İleride oraya aktaracağım. Çünkü balıkçılığa bir tane aile verdik. Kilerde 18 tane, kendi kilerinde 18 tane var. Fazla olunca ne oluyordu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Su erişimleri var. İnanç seviyeleri, daha inancı icat etmedik. O yüzden ahşap kilise yapmam gerekecek ileride. Sonra piyasa arzı katlanarak gidecek. Bakalım. Şimdilik yavaş gidiyoruz, sakin gidiyoruz. Yamaça kurulmuşuz bu arada. Hafif yamaç olması da biraz Karadeniz ağzımı sattı bana. Her tarafımız ormanlık. Yanımızda bir su birikintisi var. Oradan hamsi çıkarıyoruz. Çok tatlı yani şu an her şey. Ha, kafayı şuna taktım ben. Kil rezervi çıkarmam gerekiyor çünkü. Ticaret yapacağım diğer insanlarla. Ticaret yaparak hiç savaşmadan oyunu geçireceğiz. Tabii o kadar sürem yok ama nihai amacım o. Belki oynarım. Aa, şuna yanlış bakmışım ben. Yakacak 2 ay, yiyecek 4 ay sürüyor şu an. Yakacak sıkıntımız var yani. Bu da ne zaman olacak? Nisan'dayız. Daha yaz aylarındayız. Yakacağı düşünmeme gerek yok herhalde şu an. Bakarız ya. O önemli değil. Hani sıfır verimli bir toprağım var. Ben de değerlendireceğim şeyleri değerlendireceğim bakalım. Bu arada bir yandan ormancı kulübesi yapsam mı diye düşünmüyor değilim. Çünkü şu alanı yok ettik bile yani. Bu hiç iyi değil. Tekrardan dikmeleri gerekecek fidanları. Onun için ne yapayım? Hadi yapalım ya. Oraya ben yol yaptım mı? Yolu devam ettirmemişim. Yolu devam ettirelim. Şu şekilde gitsin yol. Biz de şuraya fidan dikelim. Şu an önceliği çok önemli değil benim için. Ama hızarhaneye ayarladıysam hemen çalışsınlar insanlar. Biraz biriktirelim hızarhanede. Evet, hızarhaneye işçi atadık. Fakat şunu unuttum. Tomruk kampına fazla atamışım. Bir tane işçi çalışması gerekiyor şu inşaatların devamı için. Mecbur onu yapıyoruz. Ne diyor? Açıkta kalan mallar. Hadi buyur. Tahıl ambarı lazım diyor. Depo işçisi taşıma yapıyor zaten. Nereye taşıyor onu? Şurayı taşımayacak mı? Bir izleyelim şunu nereye taşıyor hızlandırıp. Aynen öyle. Ama biraz geç kaldığım için stoklar evet zarar gördü biraz. Yapacak bir şey yok. Aşırı önemli değil benim için. Ormancı kulübesi tamamlandı. Yani şurası. Buraya şu an şey ekmeyi düşünmüyorum. İşçi atamayı düşünmüyorum. İleride belki atarız. Fidan ihtiyacım yok şu an. Yavaş yavaş ekeriz ya. Çok da önemli değil. Benim şu an acil kil rezervini çıkarmam lazım dediğim gibi. Hızarhane işçi yaptık. Kalas vermiş. Çok iyi. 5 tane kalasımız olması gerekiyor. Doğru. 5 kalasımız var. Hemen planladığımız şeyi yapalım. Şu şekilde mi kurulalım ya? Evet, bu şekilde kurulduk. Buraya hemen önceliği artıralım. En yüksek diyelim. Haydi bakalım. Akdiyar yükseliyor. Bana hala şey istiyor. Tahıl ambarı istiyor. Ben yapmadım mı tahıl ambarını? Yapmamış mıyım? Ha, direkt ambar yaptım ben. Ha, evet, pardon. Onu yapmayı unutmuşuz. Onu da buraya yapalım. Taşımız var mı bizim? Yani taş çıkarmam da gerekiyor bir yerden ama onu da nereden elde edeceğim? Çok uzakta taş rezervi ya. Yani oraya git gel. Çok uzun iş yani. Pazar yeri kurmak istiyorum bir de. Pazar yerini de dediğim gibi şu meydana kuracağım. Hatta ona bir yol çekmek istiyorum ben. Düzen olması açısından. O zaman burayı pazar yeri yaptık. Yapacak bir şey yok. Yolun kenarına yapmak istemedim. Buradan pazar yeri, insanlar alışverişini yapsın. Bizim şu an daha büyük bir sıkıntımız var. Yakacak ihtiyacımız karşılanmadı.
Tahıl ambarı çalışmıyor. Buraya tahıl ambarını kuruyorum ama buraya işçi atamam gerekiyor mu acaba ya? Onu bilmiyorum. Hani yiyecek sıkıntımız yok. Balık çıkıyor zaten. Onun farkındayım. Yakacak sıkıntımız var. Kil rezervimiz ne alemde onu bakalım. Hah, maden ocağı güzel. Şimdi benim ev yapmam gerekiyor ki yeni insanlar taşınsın ve çalışacak insan gelsin. Aynen. Simetrik olmasına hiç gerek yok bence bu oyunlarda ya. Böyle şeylerin. Yani çünkü köy yani burası. Köy yerinde simetri ne arasın? Öyle bir şey şartım yok. İleride zaten bunların belki yıkarız. Farklı bir yere konumlandırırız. Bakarız. Evet, evlerimiz hazır. Şuradan yol da geçiyor bunlar için. Çok tatlı ev düzeni oldu bence ya. Hatta şuraya da bir yol yapıp devam ettirelim yolumuzu. Şuraya bir yol yapalım. Buraya tekrar evlerimizi konumlandıralım. Ki dediğim gibi insanlar gelsin, yaşasın, üretsinler. 4 tane kerestemiz kaldı. Çok da açılmadan gitmem gerekiyor. Artık yakacak işine yavaş yavaş girmem lazım. Haziran ayına geldik. Yazın başlangıcı, fakat elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Ayrıca ticaret merkezi kurmam lazım benim. Taş falan hiçbir şey çıkmıyor ya da tahıl hiçbir şey çıkmıyor bende. Elimdeki kil rezervlerini değiş tokuş yapacağız ama burada da çalışan yok şu an. O yüzden gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Sakin oluyoruz. Kozmetik amaçlı bir şuraya mabet kondurayım. Ne diyorsunuz? Ben şuradaki yolu devam ettirip ana yoldan şu yolu devam ettirip oduncu kulübesini buraya kurmak istedim. Şu şekilde. Neden? Yanındaki ormanı zedelemek istemedim şurayı. Zaten ben şuradan girmişim almışım. Benim istediğim şuraları yakacak için ayıralım. Zaten ben buralara fidan dikeceğim. Özellikle şu gölün çevresi hiç dokunmuyorum. Çok güzel bir manzarası var. Doğallığı kaybetmesini istemiyorum. Mabetimiz oldu. Bakalım mabete. Hatta bir inip saygı gösterisinde bulunalım. İşte mabetimiz bu. Pazar yerinde insanlar satışını yapıyor. Bakalım ne satıyor. Ablam kolay gelsin. Malları bitirdi mi, mal mı kalmadı? Yakacak odun mu satıyorsun? Her şeyi satıyor herhalde bu. Hadi hayırlı pazarlar. Evet, yakacak 0. Yani 9 ay yiyeceğimiz var. Bu çok iyi. Biraz ilerletip nüfusumun artmasını bekleyeceğim. Ha, bu oyunda yağmur olayını da çok severim. Doğa olaylarını. Özellikle kar yağdığında buralar bembeyaz oluyor. Çok hoşuma gidiyordu o. Oduncu kulübemiz de hazır. Sen burada çalış. Bir yere gitme. Genel depo 50 zaten. Buraya ekstra belki bir depo yaparız ileride. Bir daha uğraşmasınlar depo için diye. Şu an inşaat işiyle uğraşacak vaktimiz yok ama maalesef. Hem insanım yok. Sıkıntı oldu o yüzden. İnsanın üremesini ve bizim köye gelmesini bekleyeceğiz. Bu arada şöyle bir hata yaptık. Zarana 91 tane kalas mı var? Yani 91 kalasımız var. 2 tane kerestemiz kalmış. O zaman hızaraneyi durduruyorum. İş yükünü başka bir yere göndereceğiz. Mecburen. Hadi biraz daha ev yapalım. Çünkü mevcut evler, bir dakika bakalım. Şu anda barınabileceği aile sayısı 5. Benim yaptığımda 5, değil mi? Bu yüzden yükselmiyor. Benim fazla ev yapmam gerekiyor ki insanlar gelebilsin. Şimdi anladım. Hemen hızlıca şu iki evi de yapalım. Bak artı 2 aile gelecek. Çok iyi. Fazlalığımız var yani. Evet, yakacağımız da artıyor bu arada. Ona da bakalım hemen. Aynen öyle. Bak deli gibi çalışıyoruz.
Çok iyisiniz beyler. Hadi bakalım. Şu an yaşam alanı 7'ye çıktı. Bakalım birazdan geleceğini düşünüyorum yeni insanların. Ben o sırada ticaret işine girmem lazım. Hatta ticaret işinden daha ziyade şu kilere yönelmem gerekiyor artık. Buraya bir halk vereceğiz. Derin madene yükselt. Yapının sonsuza dek kaynak çıkarması mümkün kılıyor. Çok iyi. Artık sabırla insanların gelmesini bekliyoruz. Evet, aslında büyük bir şeyi kaçırmışım ben. Memnuniyet %50'nin üstünde olması lazım ki nüfus artışı gerçekleşsin. Yani ben bu memnuniyeti nasıl artıracağım? Önceki ay evsizlik varmış. O şu an yok. Neden memnun değiller? Ağustos'a girdik. Yakacağımız var, yiyeceğimiz var. Hiçbir sıkıntımız yok şu an. Büyüme hızımızda sıkıntı var ama. O beni çok gerdi. Ne istediğinizde vermedik kardeşim. Yemek var, yakacak var, ev var, değil mi? Her şey var. Eylül olsun da ondan sonra bakalım o zaman. Evet, Eylül ayına geldik. Hala da %49 görünüyor. Yani 2 ay geçti üzerinden. Memnuniyetsizlik neden var? Onu anlamış değilim. Gerçekten anlamıyorum. Pazar yeri mi yetersiz acaba? Suya erişimleri yok. Nasıl yok ya sizin suya erişiminiz? Yani yol mu geçmiyor diyeceğim de yol var. Ben yolları mı yanlış bağladım ki? Yani her taraftan yol yaptım bu şekilde. Bağlamaya çalıştım da artık taşıması gerekiyor. Hadi bir de şey yapayım. Su yapayım. Su kuyusu açalım. Çok iyi, kuyumuzu da yaptık. Depo dolu, ambar dolu. Peki benim merak ettiğim bunlara niye suya erişim hala daha yok? Ancak yapıları ve tımar arazinin yol ağına bağlamakta fayda vardır. Bölgedeki tüm yapıları yürüyerek erişebilirler. Erişiyorsunuz zaten. Şimdi 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Bunun suya erişimi var. Bunlar oturmadığı için mi acaba? Burada yaşayan birileri olmadığı için mi suya erişim yok diyor. Yani çok saçma bir şekilde bağladım zaten ben burayı. Ha, pazarda herkes satıyor. Bakın depoda her şeyi satıyoruz yani. Alet satıyor, taş satıyor, kalas satıyor, yakacak odun satıyor. Ki dolu burası. Ambarda çalışan birisi olduğu için bu pazarda da birisi satıyor yani bunları. Ben gerçekten anlamadım. O zaman bunu yapmanın sırası geldi. Burada eğlence eksik diyor arkadaşlar. Bize han yap, hamam yap diyor. Hadi yapayım ben size be. Han ve hamam yapayım ben size de. Tam şuraya yerleşiyor aslında. Hadi burayı hızlandıralım. Maksat memnuniyet artsın. İnsanlar eğlensin, kafa dağıtsın. Zaten şu ortamda nasıl kafa dağıtamıyoruz anlamıyorum yani. Sevgili halkım, Akdiyar Hanı hizmetinize açılmıştır. Akşamları canlı müzik eşliğinde biralarınızı yudumlayabilirsiniz. Biraz küçük ama olsun, idare eder bence. Yalnız fena esiyor. Çok fena esiyor. Hadi bakalım, memnun olmayalım da göreyim bir. Birisini de yerleştiriyorum buraya. Bira yok ama birayı nasıl yapıyoruz? Han yaptık ama boşuna mı duracak bunlar böyle? Normalde işler iyi gitseydi, yani nüfusum artsaydı mera yapıp hayvanları da orada yetiştirmek istiyordum. Çünkü takdir edersiniz ki şuraya bir bakar mısınız? Sıfır verimlilik. Sıfır verimlilik. Yani bu yüzden de hayvancılığa yönelmem çok daha doğru olur benim için. Ama onun için de şey yok işte. Nüfusum yok. Aslında mantıken herkesin var erişimi.
Yaşamayanlar var. Halk, barınan aile yok. E niye yok? Yo, su kuyusu da vardı. Onu ekstradan yaptım. Gerçekten bunu anlamış değilim ya. Yani kilise yapmayı deneyebilirim. 10 taş gerekiyor. Taş yok. Taş getirmem lazım benim ticaret noktasıyla beraber. Evet, ticaret merkezi yapmam gerekiyor. Peki ticaret merkezini nereye kurabilirim? Bence şuraya kurabilirim. Evet, winter is coming. Hadi bakalım. Acilen taş ticaretine girmem gerekiyor. Hadi şurayı bitirin. Çok iyi. Ticaret yapmamız gerekiyor. Şimdi neyi yapacağız ticaret? İthal edeceğiz taşı. İthalat ücreti alıyor bir de benden. Bana 10 tane lazım. Bir ticaret yolu kuralım buraya. Yapacak bir şey yok. Zenginliğimizden biraz vereceğiz. Taş gelmesi lazım çünkü. Buraya bir ekstra çalışan kur. 30 golda da at verelim. At sipariş edelim. Şu nüfus deli etti beni çünkü. Evet, beklenen an geldi. Kış geldi. Gölümüz dondu. Artık gölümüzde balık yetiştiremiyoruz. Bunu açabilecek bir skillim var aslında şurada kış balıkçılığı diye. Yıl boyunca balık tutmaya olanak tanıyor. Ama onu mu yapsam, ticarete mi yönelsem bilemedim. Son bir kez sizi bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. İşte donan gölümüz. Burada balıkçı kulübümüz var. Evlerimiz. Evlerimiz arasında geçen saçma sapan yollar. Yani bağlantı noktaları biraz saçma oldu ama. Hatta su kuyusu bile açtım şuraya, değil mi? Evet, şuraya açmıştım. Yani memnun etmek için her şeyi yaptım size ama bir türlü memnun olmadınız. Yani çok ilginç. Neden memnun olmadınız onu da bilmiyorum. Pazar noktası, pazar alanımız. Burada hızarhanemiz var. Vay be. İşte bu oyunlardaki immersion hissi dediğimiz his var ya. Yani yapı. Onu çok güzel veriyor. İşte burası da kil madenimiz. Buradan kil çıkartıp satmayı planlıyorduk. Olmadı. Ticaret merkezini daha oluşturamadık. Yani verdik parasını ama gelen giden yok. <laughs> Onu da tam çözemedim. Oduncu kampımız. Ne güzelmiş be. Gerçekten. İnsan bir etkileniyor ya. Çünkü kendini kuruyorsun ya. Hep istemişimdir bu şekilde gezmeyi oyunlarda. Manor Lords bunu çok iyi başarmış bu arada ya. Öküzümüz, sadık öküzümüz. Şurada hanımızı kurduk. İnsanlar eğlensin diye, içki içsin, kafa dağıtsın diye. Aynı şekilde şurada ambar, tahıl ambarımız. Ve buradan da hepinizin bildiği orman yolundan ana yola bağladık. Yakacak odun tedariğini sağlamak için bir kulübe inşa ettik. Burada üretimi durdurdum çünkü yaklaşık 15 ay yakacak odunumuz hazır. Kışı, ikinci kışı, üçüncü kışı falan geçiririz. Hiç sıkıntı yok. Onlarda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ama nüfusu bir türlü artıramadım. Öyle bir sıkıntı yaşadım. Yani şöyle bir şey var. Benim oynadığım mod büyük ihtimal saldırılar kapalı, sadece şehir kurma üstüne bir oynanış sunuyordu. Ben bunu istemedim başta ama zaten şu dönemde saldırı almıyorsun normal oynanışla maplerde. Sadece bir haritada gözüküyorlar ya biz de varız burada gibisinden. Başka türlü bir sıkıntı yaşamıyorsun. Ama o modu da oynayabiliriz tabii ki de. Dediğim gibi bir bakış attık. İlk 1 saat 2 saat şöyle bir oynadık kışa kadar. Siz de yorumlarda oyuna dair düşünceleriniz nedir merak ediyorum. Onlara cevap verirseniz, yazabilirseniz çok memnun olurum. Ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.